Ah, o Akdeniz meltemi. Hissedebiliyor musunuz şu an? Sanki böyle tuzlu bir fısıltıyla çağırıyor insanı. Gözlerinizi kapatın bir an, hayal edin, tarihin, denizin ve hayatın iç içe geçtiği, her köşesi başka bir melodi mırıldanan bir şehir, işte oradayız, İskenderiye'deyiz. Mısır'ın o efsunlu limanındayız. Burası sadece bir şehir değil, e, adeta yaşayan, nefes alan bir anılar sandığı.
Öyle bir sandık ki kapağını araladığınızda içinden sadece geçmiş değil, yani bugünün canlılığı da fışkırıyor sanki. İskenderiye zamanın katmanlarını bir dantel gibi işlemiş üzerine. Biliyorsunuz bir sokaktan diğerine geçerken sanki yüzyıllar arasında seyahat ediyorsunuz. Bir yanda heybetli, belki biraz yorgun ama dimdik ayakta duran eski yapılar, diğer yanda hayat dolu, koşturan insanlar, modern kafeler. Bu ikisi arasındaki uyum, işte İskenderiye'nin ruhu tam da bu bence.
Kesinlikle. O meşhur kordonda yürümek mesela, ay müthiş bir şey. Bir tarafınızda Akdeniz'in o sonsuz maviliği, diğer tarafınızda şehrin nabzı atıyor. O yürüyüş bile başlı başına bir hikaye. Dalgaların sesi, gelip geçen tekneler, e, belki bir seyyar satıcının neşeli bağırışı, havada uçuşan martılar, insanın ruhunu okşayan bir karmaşa bu. Sanki şehir size hoş geldin diyor, anlatacak çok şeyim var.
Ve o anlatacakları sadece büyük anıtlarda değil, asıl ara sokaklarda saklı. Hani o daracık, cumbalı evlerin sıralandığı Arnavut kaldırımlı sokaklar var ya, işte oralarda kaybolmak lazım asıl. Bir anda karşınıza çıkan küçük bir kahvehanede oturan, tavla şıkırdatan amcalar, balkonlardan sarkan çamaşırlar, duvar diplerinde güneşlenen kediler. Bunlar şehrin süsü değil, ta kendisi. Yaşanmışlığın o tatlı kokusu sinmiş her bir köşesine yani.
Hele o çarşıları, aman Allah'ım, baharat kokularının birbirine karıştığı, renk cümbüşünün başınızı döndürdüğü o kapalı çarşılar. Orada sadece alışveriş yapmazsınız, adeta bir zaman tüneline girersiniz. Dokumacılar, bakırcılar, miski kokulu esanslar satan dükkanlar. Her bir dükkan ayrı bir dünya, ayrı bir hikaye. Pazarlık sesleri, gülüşmeler, o canlılık insana alıp götürüyor resmen. Düşünsenize, kim bilir kaç nesil o tezgahlardan geçimini sağladı, o dükkanlarda hayaller kurdu. Ne hikayeler vardır kim bilir.
Bu şehrin bir de entelektüel bir derinliği var, hep hissedilen ama böyle elle tutulamayan cinsten. Geçmişte büyük alimlere, düşünürlere ev sahipliği yapmış olmasının getirdiği bir ağırlık sanki havada asılı duruyor.
Belki de bu yüzden İskenderiye sokaklarında dolaşırken insan kendini sadece bir gezgin gibi değil, aynı zamanda bir öğrenci gibi hissediyor. Her duvar, her taş size bir şeyler fısıldıyor gibi. Modern kütüphanesi bile o eski mirasın bir yansıması gibi. Bilginin bu şehir için ne kadar önemli olduğunun bir kanıtı adeta. Hala o ruh yaşıyor yani.
Evet, o bilgelik mirası. Ama aynı zamanda müthiş bir yaşama sevinci de var şehirde, değil mi? İnsanları sıcakkanlı, misafirperver. Bir adres sorduğunuzda size yolu tarif etmekle kalmaz, belki bir bardak çay ikram etmek isterler hemen. O Akdeniz rahatlığı, Mısır'a özgü o sıcak gülümseme. Şehri güzel kılan sadece tarihi yapıları değil, işte bu insan dokusu aynı zamanda. Şakalaşmalar, tatlı atışmalar, hayatın ritmi sokaklarda atıyor cidden.
Ve tabii Kayıtbay Kalesi. Ah o kale, denizin hemen kıyısında tarihe meydan okurcasına yükselen o heybetli yapı. Bir zamanlar dünyanın yedi harikasından birinin olduğu yerde şimdi o duruyor, şehrin koruyucusu gibi adeta. Surlarına çıkıp Akdeniz'e baktığınızda hem tarihin derinliğini hem de denizin sonsuzluğunu aynı anda hissediyorsunuz. O noktada durup geçmişi düşünmek, farklı medeniyetlerin bu kıyılarda bıraktığı izleri hayal etmek insanı gerçekten çok etkiliyor.
Oradan şehre bakmak da ayrı bir keyif ama. O karmaşık ama bir o kadar da uyumlu yapılaşma, minarelerin silüetleri, palmiyeler, İskenderiye size her açıdan farklı bir yüzünü gösteriyor sanki. Bazen hüzünlü bir şair gibi, bazen neşeli bir tüccar gibi, bazen de bilge bir öğretmen gibi konuşuyor sizinle. Onu anlamak için acele etmemek, böyle sindire sindire yaşamak lazım.
Şehrin mutfağı da başlı başına bir keşif alanı tabii. Deniz ürünlerinin tazeliği, Mısır mutfağının o kendine has baharatlı lezzetleri. Belki kordondaki restoranlardan birinde güneşi batırırken yenen taze bir balık ya da ara sokaklardaki küçük lokantalarda tadılan, nesillerdir aynı tarifle yapılan yöresel yemekler. Her lokma o coğrafyanın, o kültürün bir parçasını taşıyor damağınıza.
Ay evet, o lezzetler. Düşünsenize bir sabah taptaze pişmiş ful madames, yani o bakla ezmesiyle güne başlamak harika bir şey. Ya da akşamüstü serinlemek için içilen o güzelim karkade, hibiskus şerbeti. Bunlar sadece yiyecek içecek değil, şehrin gündelik yaşamının, kültürünün bir parçası. O tatlar bile size İskenderiye'yi anlatıyor aslında, değil mi?
Bir de şehrin sanatla olan ilişkisi var. Hani sadece geçmişteki büyük isimler değil, bugün de sokaklarda, galerilerde, küçük atölyelerde sanat üretilmeye devam ediyor. Belki bir köşede rastladığınız bir duvar resmi, belki bir müzisyenin ezgileri. Şehir sürekli kendini yeniliyor, eskiyle yeniyi harmanlayarak kendi özgün kimliğini yaratmaya devam ediyor. Bu dinamizm İskenderiye'yi sadece bir müze şehir olmaktan çıkarıp yaşayan bir organizmaya dönüştürüyor bence.
Tam da bu.
Yaşayan, nefes alan bir şehir. Belki biraz tozlu, evet, belki biraz yorgun görünebilir bazı yerleri ama her zaman büyüleyici. Gün batımında kordon boyunca yürürken denize vuran o kızıllık ya da geceleyin eski binaların arasından sızan sarı ışıklar her anı ayrı bir kartpostal karesi gibi. Gerçekten, fotoğrafını çekmek yetmez, o anı yaşamak, içine çekmek lazım.
Çünkü İskenderiye size sadece gördüklerinizi değil, hissettiklerinizi de sunar. Denizin tuzuyla karışık o baharat kokusu, uzaklardan gelen bir ezan sesi, çocukların kahkahaları, yaşlı bir binanın duvarındaki doku. Bunların hepsi bir araya gelerek o eşsiz atmosferi yaratıyor. Bu atmosferi anlamak için istatistiklere, tarihi bilgilere boğulmak gerekmiyor. Sadece kalbinizi açıp şehri dinlemeniz yeterli aslında.
Dinlemek, evet İskenderiye'ye dinlemek lazım. O size fısıldayacaktır zaten. Belki bir zamanlar burada yaşamış bir şairin dizeleriyle, belki limana yanaşan bir geminin düdüğüyle, belki de sadece rüzgarın palmiye yaprakları arasındaki hışırtısıyla her ses bu büyük senfoninin bir parçası.
Ve bu senfoni, farklı kültürlerin, farklı zamanların melodilerini bir araya getiriyor ustaca. Yüzyıllar boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış olmanın getirdiği o zenginlik, şehrin her köşesinde kendini belli ediyor. Mimarisinde, insanlarında, yaşam tarzında. Bu katmanlı yapı İskenderiye'yi sadece Mısır'ın değil, tüm Akdeniz'in en özel şehirlerinden biri yapıyor kesinlikle.
Özetle, İskenderiye'ye gitmek sadece bir coğrafyayı ziyaret etmek değil, bir tarihe dokunmak, bir kültüre karışmak, bir atmosfere dalmak demek bu. Orada geçirdiğiniz her an zihninizde unutulmaz bir iz bırakacak türden. O sokaklarda kaybolmak, o havayı solumak, o insanlarla sohbet etmek, insanın ruhunu besleyen bir deneyim bu. Gerçekten öyle.
Kesinlikle öyle. Bu şehir size hem geçmişin bilgeliğini hem de bugünün enerjisini aynı anda sunabilen nadir yerlerden biri. Hem düşündüren hem de gülümseten, hem hüzünlendiren hem de umut veren bir yanı var. İşte bu yüzden İskenderiye sadece bir gezi rotası değil, aynı zamanda bir keşif yolculuğu.
İşte bu yüzden. Eğer ruhunuzda biraz macera, biraz tarih, biraz da şiir arıyorsanız, eğer denizin ve zamanın fısıltılarını dinlemek istiyorsanız, o zaman yapmanız gereken şey belli. Gidin ve İskenderiye'yi kendi gözlerinizle görün, kendi kalbinizle hissedin. Çünkü bazı şehirler vardır, anlatılmaz, yaşanır. İskenderiye işte tam da böyle bir şehir. Orayı ziyaret etmek sadece bir tatil değil, hayatınıza katacağınız eşsiz bir anı, ruhunuza işleyecek bir ilham olacaktır.